Benim küçüklüğümde, memleketimde bir Hak, Hacı Hakkı Efendi Hazretleri vardı. Bunun Hüsrev isminde bir oğlu vardı. Buna biz sonra Hüsrev abi dedik. Büyük. Biz doğmadan olmuş, on üç yaşındayken o geçiyor hadise. O Hüsrev'in başında. Hacı Hakkı Efendi'nin de Zehra Hanım isminde bir hanımı var. İkisi de hacı. Bir kulle boyu denilen bir mahalle vardı benim memleketimde. Orada evleri vardı. Böyle aşağı doğru inerken aşağı doğru inerken sol, sol tarafta cami, Ayasofya Camisi derlerdi ona da. Fatih zamanında işgal edilmiş o Karadeniz'de. Sağ tarafında da hükümet var. Oğlu haylaz ötede beride. Daha aşağı gittiğiniz zaman iki tane fırın var orada. Hacı Şakir'in fırınları derdiler. Sabahları namaz vakti, sabah namazında böyle pideli ekmekler, sucuklu bilmem neli yaptırırlar, millet alır gider. Sabahtan gider oradan bu çocuk alır. Bir gün Zehra Hanım demiş ki, Efendi Hazretleri şu Hüsrev için demiş, bir gözet demiş. Sen Allah'ın velisisin, herkes biliyor. Eskiden veliler kerametlerini gösterirdi. Ama Kur'an yukarıda asılırdı. Şimdi Hafız Efendi gördüğü için veli yanaşmıyor içimize. Çünkü veli şöyle bir tersine bir Allah'ın azamet gözüyle, nuruyla biraz da gözünden yaş gelirse Hafız Efendi yok olur ortadan. Hani böyle sinek kaçarken anafora kapılıp da vız diye delikten girer, Hafız Efendi öyle yok olur. Onun için veliler girmez içerimize oğlum. Bir tane velinin şöyle orada gözü böyle yaşlansın vah vah dedi mi, bir veli için Allah on milyon kişi yok eder. Etmesin diye onlar da gizlenirler. Efendi Hazretleri demiş, sen bir dua et demiş. Peki demiş, Zehra demiş, sen söyle bu gece gusletsin, sabahtan namaza ben giderken çıksın kapının eşiğinde beklesin demiş. Hüsrev'i kaldırıyor annesi Zehra Hanım giydiriyor, bilmiyordu, oğlum diyor bekle diyor kapıda. Babası hazırlanmış, abdestini almış, çıkıyor dışarı. Fakat biraz geç kalmış evden. Oğlan da babam geç gelecek diye haydi gitmiş orada Hacı Şakir'in fırınından pide yemeye. Bizim Hacı Hakkı Efendi Hazretleri dışarı çıkıyor, eli böyle.
Kapıdan çıkar çıkmaz oğlunu zannediyor sağ tarafta. Bahçe kapısının yani sokak tarafında. Böyle gözünü birden çeviriyor. Velilerin öyle bakması vardır. Düğmeye basar, elektriği yanar, ondan bakar. Hüsrev yok orada. Mahallenin karabaşı geçiyor. Karabaşa isabet ediyor bu elektrik cereyanı. Karabaş değişiyor efendi. Bunu bütün benim yaşımdaki memleketlilerin hepsi bilir. Karabaş ondan sonra her namaz vakti caminin avlusuna gider, orada oturur. Diğer köpekler yanına yanaşmaz. Karabaş dediğiniz zaman şöyle gözlerini çevirir bakar. Haftada bir günde aşağıda çifte hamamı var. Oraya gider, Osman Ağa alır, onu yıkarır bırakır. Velinin gözü Karabaş'ı bile veli diyor. Olur mu? Olur ya.